İşte bizim en büyük eksikliğini çektiğimiz kongre ve fuar merkezimizde bu projelerimizin içerisinde yer almış bulunuyor. Bunları da yine devlet destekli projeler olarak görüyoruz. Bunun da yeri hazırdır. Burada fuar, kongre ve e, tiyatro gibi sanatsal faaliyetlerin de görüldüğü bir e, merkez haline getireceğiz. Şimdi kongre merkezleri, bakın bu iki türlü e, fayda sağlar bunlar. Bir, spor kompleksleri. Geçen sefer anlattık biliyorsunuz.
Evet.
O gençlik merkezinin içinde inanın tiyatro da var, sinema da var, e, sanatsal e, öğretiler de var, kütüphaneler de, on sekiz tane birim var o gençlik merkezinde.
Uzun uzun konu.
Oraya giren genç oradan çıktığı zaman kalem tıraştan çıkmış gibi olacak. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Ve kongre merkezlerinin de turizme çok büyük katkısı var. Beni bazı arkadaşlarım sorguya aldı bu konuda. Dediler ki e, yaptım bunu da diyelim yaptırdın. E, bunun içini nasıl dolduracaksın?
Evet.
Şunu söyledim. Bakın dedim, yirmi tane bakanlık var. Bu yirmi bakanlığın on beşinden birer tane, onundan birer tane kongre alsam, ki bunu alabilecek gücüm var. Onu burada bütün halkım iyi bilsin.
İlişkileriniz dolayısıyla.
Bu ilişkilerimle ben bunu al- alacağımı söylüyorum. Bir kongre minimum üç gün sürer. Bir hafta süreni de vardır. Bize bir kongre merkezi sadece kongreler için bir buçuk aydan aşağı süre kazandırmaz. Spor tesislerimiz. Her federasyondan bir tane alsak emin olun iki ay Marmaris'te spor turizmi yapılacak. Biz bunların hepsinin hesabını yaparak yola çıktık. Yoksa boş vaatlerle çıkmıyorum. Şimdi gördüm şu anda yerel yönetimin başındaki arkadaş üç, bu üçüncü yıl iki bin beş yüz kişilik kongre merkezi yapacağım, fuar merkezi yapacağım. Neler yazmış, neler söylemiş inanamadım. Bazılarını unutmuşum. Ya bir affedersiniz bir yalanın da şeyi olur, sınırı olur, haddi olur, hududu olur. Yalan demeyeyim ben buna da, palavranın diyeyim.
Evet.
Bu kadar o ütopik, bu kadar yapılamayacak şeyleri ortaya koyup halkı e, bana göre duygularıyla oynamak, onların umutlarıyla oynamak doğru bir siyaset midir? Ben bunu kendime yakıştıramıyorum.